Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Boca bedava ev nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani ev düzenleyeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Evi istediğiniz yere alabilirsiniz. Ben buraya alıyorum genelde. Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. Kardeşim bir şeyler izliyor. Şimdi ilk önce her şeyi siliyoruz. Şimdi ilk önce buradan başlıyoruz. Burası banyo olacak. Bu burada.
Arkadaşlar ablamın yanında ben de varım.
Bunları böyle koyuyoruz. Bu buraya.
Arkadaşlar ablam evini sildi. Yeniden yaptı bu videoyu çekmek için.
Evet arkadaşlar, evimi tam düzenlemiştim. Yeniden size video çekmek istedim. O yüzden bozdum.
Aslında video çekmek için de yaptı. Bunu yani sizin için yaptı.
Evet.
Ne kadar zeki. <laughs> Anladın değil mi?
Burası böyle biraz sade oldu.
Arkadaşlar yeni eşyalar gelmiş. Değil mi abla? Çöp falan gelmiş. Ama ablam alır mı? O eşyaları almaz tabii ki de.
Yo, alırım, niye almayayım?
Abla evde çöp ne arasın? Tuvaletin var ya, tuvalete atarsın.
Sonra tıkansın, onu yaptırmaya para harcayayım bir de, değil mi?
<laughs> Evet. Hem de her gün.
Yapma, tamam.
Arkadaşlar ablam gerçekten bunu sizin için yapıyor. Daha dolabının içini hazırlayacak. Değil mi abla?
Daha sizin için kendi karakterini de hazırlayacak.
Yok, karakterim hazır.
Yeni bir karakter yap. Hihi. Arkadaşlar ablam küçük çöp seviyor, büyük sevmiyor.
Ya geri dönüşümün evde ne işi var? Geri dönüşüm dışarıda olur, evde olmaz ki.
Evde ama ben evime koyacağım. <laughs>
Senin evin yok ki.
Büyüyünce telefonum olunca koyacağım.
Toca Boca mı yükleyeceğim?
Evet. Ben şunu koymayacağım. Niye koyayım? Gereksiz yere.
O zamana kadar gidebilir. Belki. Şuraya bir de şundan koyalım.
Arkadaşlar, ablam bunu gerçekten sizin için yapıyor.
Tamam, anladık, onlar için yapıyorum.
Ve annem Toca Boca'yı sildi. Annem yüklememize izin verdi.
Ha, sonra?
Ablam yükledi.
Ha. Evet arkadaşlar, demin telefon kapandı. Şimdi videonun, yani kapanmadı da şarjı azaldı. O yüzden video kapandı. O yüzden şimdi devam ediyorum. Videoyu durdurmak zorunda kaldım burada.
Arkadaşlar gitmedim, hala buradayım ama ablamın yanında değilim. Ablamdan uzaktayım.
Burayı böyle yapıyoruz. Sonra böyle. Ben iki tane koyuyorum çünkü fazla kıyafet alıyorum.
Abla arkadaşlar bir kere kardeşim her yeri sömürdü.
Evet arkadaşlar, bir kere kardeşim her yeri sömürdü. Bana hiçbir şey bırakmadı.
Kıyafetleri sömürdüm. Şeyi sömürdüm, marketi. Oradan bir sürü para aldım tabii. Bütün gizli paraları aldım. Arkadaşlar annem Toca Boca'yı silmeseydi hala o paralarım duruyordu. Ama annem ne yaptı? Sile.
Yok ya, pembe olmaz. Bu arada Sıraç biraz kısar mısın?
Bence mavi daha güzel durabilir. Evet. Böyle. Arkadaşlar beğendiniz mi? Bu arada bir şey koymayı unuttum.
Ne unuttum? Abla.
Halı.
Ha?
Halı.
Üç odaya da halı koymayı unuttu arkadaşlar. Ya da.
Böyle arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Odasını.
Biraz kısa oldu ama olsun. Beğendiyseniz lütfen like atın.
Arkadaşlar ablam her şeyi çok uzun yapıyor.
Beğendiyseniz lütfen like atın. Yorum yazın ve abone olun.
Like atmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Hii.